Diyelim. Kolay gelsin diyelim sizlere de. Gün boyu bu mücadeleye dair her şeyi bu ekranlarda konuşacağız sevgili izleyenler. Tabii ki canlı bağlantılarımız, kadrolar belli olur olmaz maçın 11'leri de yine A Spor ekranlarından sizlerle buluşacak. Bir tarafta 9 maçta 8 galibiyet, ilk yarının lideri Beşiktaş var. Diğer tarafta Abdullah Avcı yönetiminde daha çok yeni TFF Süper Kupayı bu çarşamba günü kaldıran Trabzonspor var. Gerçekten heyecanlı bir mücadele olacağını önceden söylemek mümkün ama detaylara girecek olursak Ergin Aslan, buyurunuz.
Valla herhalde Türkiye Süper Ligi'nde beklenen nadir maçlardan bir tanesi. Niye? Bir de hocalar değişiyor, kadrolar değişiyor, oynanan stadyumlar değişiyor ama Beşiktaş-Trabzonspor maçlarının bol gollülüğü ve bol pozisyonluğu neredeyse değişmiyor. Yani vardır ama böyle 0-0 maçı çok hatırlayamıyorum yakın zamanda en azından. Bugün tabii biraz Abdullah Avcı'nın oyun formatı, geliştirmek ve oynatmak istediği oyun da beraber düşünürsek yine beklendiği gibi Beşiktaş'ın baskın başlayacağı, ön alanda başlayacağı ve ilk golü bulmanın avantajının kendisine neler sağladığını bilen bir Sergen Yalçın zihniyetiyle bir oyun başlayacak. Abdullah Hoca yine statik oyun çünkü şeye çok güveniyor. Ve Ekuban ve Nwakaeme'ye çok güveniyor ki güvenilecek kadar var. İki tane adam. Evet belki çok iyi hücum organizasyonu yapamıyor henüz. Zamanla o Bakasetas'la falan başka bir yere gidecektir. Belki çok iyi hücum organizasyonu yapamıyor ama öyle bitirici, öyle yetenekli iki tane adam var ki her an ne yapacağı belli olmayan, bu Trabzonspor'un rakip yarı alandaki organizasyonuna çok şimdilik ihtiyaç duyulmamasını sağlıyor. Bu Sergen Hoca'yı biraz tedirgin edebilir. Çünkü kanat beklerini çok fazla çıkaran bir adam Sergen Yalçın. Bu tarafta Rıdvan'ı, o tarafta Rozier'i. Ekuban Nwakaeme'nin varlığı bir tık daha geriye itebilir Beşiktaş'ı. Yani bir daha tedirgin, tereddüt ettirebilir. Bu maçın ilk bölümünü biraz dengeli götürtürebilir. Onun dışında biz Beşiktaş'ın ne oynayacağını biliyoruz aşağı yukarı. Çok oyunundan taviz vermeyen, rakibe çok göre pozisyon almayan bir Beşiktaş var. Ve bir çırpıda sayılabilen bir 11 haline geldi Beşiktaş. Bu bir takım için çok büyük avantaj.
Say.
<laughs> Say lan hani balık türleri gibi oldu.
Bunu Şenol Hoca ile şampiyonluk yaşayan Beşiktaş'ta da konuşuyorduk diye hatırlıyorum.
Evet, 11.
Yani 11'i net olarak sayabiliyorduk.
11. Ama mesela bu 11'in işte Larin, Ghezzal, Abubakar hücum üçlüsü. Josef Atiba Mensah, değil mi? Arka tarafta Vida, Wellington bazen Montero, Rozier, Rıdvan. Bu 11'i sayarken buradan 2-3 tane adam eksiltelim. İşte N'Koudou'yu koyalım. Değil mi?
Mensah'ın yerine Oğuzhan'ı koyalım. Wellington'la Montero'dan birini değiştirelim. Rıdvan N'Sakala'yı değiştirelim. Bu bile Beşiktaş sanki yine klasik 11 ile çıkıyormuş havası hissettiriyor Beşiktaşlara ve rakibe. Bu iyi bir şey Beşiktaş açısından.
11 değişiyor, oyun değişmiyor.
Oyun değişmediği gibi yani sanki bir klasik 11'i var ama bunu 14 kişiyle oynuyor gibi Beşiktaş.
Evet.
Klasik 11'i 14 kişiyle oynuyor gibi.
<laughs> Güzel bir yorum oldu, evet.
Bu Beşiktaş açısından avantaj. Sergen Hoca'nın zaten formu hiç geri gitmedi. Sezon başı bir sendeleme yaşadı ama geçen sene şeyi takıma aldığından beri o iskelet değişmesine rağmen mesela Burak'tan tutun da arkaya doğru o Arsenal'e giden Elneny, işte Gökhan Caner, bunların hepsi denklemden çıkmış oyuncular. Buna rağmen oyunu orada tuttu. Zaman zaman yukarı götürdü. Bugünkü maç özelinde de Beşiktaş yine diğer maçlara göre kısmen kontrollü ama kesinlikle ilk golü bulmak isteyen taraf olacaktır. Geçen hafta bir şeyi başardı. Çok beceremediği bir şeydi.
Geriye düştüğü maçta galip geldi.
Evet. Bunu da yapabildiğini gördü. Çünkü niye? O böyle açıcı dediğimiz adam vardır ya, çelik kapı kilitlendi, adam arıyorsun. Çilingir gel aç falan diye. Şimdi bir çilingir numarası yapıştırdı çelik kapının üzerine Ljajic. Kendi ismini ve telefon numarasını yapıştırdı artık. Beni de arayabilirsiniz'e getirdi. Bu da çok büyük bir avantaj. Sergen Hoca oyununda 10 numaranın önemini ben biliyorum. Görüyorum. Hoca da dahil etti gibi görünüyor Adem Ljajic'i. Bunların hepsini beraber düşünürsek ancak %51 deriz Beşiktaş için. Yani çok da öyle Beşiktaş'ın ağır bastığı bir maç değil. %51 Beşiktaş lehine diyebiliriz. Onun dışında Abdullah Avcı bir oyun statiği oturtturdu. Berat tam lazım olan yere soğukkanlı, ayağı yere sağlam basan bir adam olarak oturdu. Savunma problemlerini hallettiler. İyi bir kalecileri var. İyi hücum hattı var. Yani keyifli bir maç, ortada bir maç, bol gollü ve bol pozisyonlu, en azından Beşiktaş açısından bol pozisyonlu, Trabzon'un daha kontra yakalayabileceği, çıkabileceği bir maç bizi bekliyor gibi görünüyor. Ben çok keyifle bekliyorum o maçı. Umarım keyifli de bir maç olur.
İnşallah maç senin anlatımın kadar keyifli geçer.
İnşallah.
<laughs> Vallahi ben bayıldım. Ağzına sağlık.
<laughs> Eyvallah.
Şimdi muhtemel kadroyu saydı sevgili Mandev.
İsteyelim mi tekrardan?
Yo, ben not aldım.
Hı hı.
Orada beni endişelendiren tek isim Baker. Baker ilk 11'de oynamaz temennisindeyim Trabzon cephesinden bakarsak. Çünkü Lemos'u andırıyor bana. Kırılgan, nazik, yumuşak bir duruşu var saha içinde. Bu maçta hiç onları kaldıracak bir tempoda gitmeyecek gibi görünüyor. İşte Flavio belki de sezon başından beri en ağır eleştirdiğimiz isimlerden birisi. Trabzonspor'da ne işi var diyebileceğimiz bir adamdan hoca performans almaya başladı.
İyi mücadele ediyor. Oyunun her yerinde olmaya çalışıyor. Orada açıkçası Bakasetas'ı merak ediyorum. Bakasetas 11'de olur mu? Bakasetas oyuna ne zaman dahil olur? Onu merak ediyorum. Dengeleri bozabilecek, Trabzon lehine çevirebilecek bir oyuncu. Öte yandan maçla ilgili tahminlerim tabii ki bol gollü olacağı yönünde. <laughs> 2-2 gibi bir şey bekliyorum.
İstatistikler de bu arada bir yandan ekrana geliyor.
Evet. Evet.
Sen iki takımı karşılaştırırken devam et lütfen.
Hatta bugün hiç yapmadığım bir tahmin yapayım. Bir de kırmızı kart bekliyorum. <laughs> Hatta kırmızı karttaki favorim de Rozier. Yani herhalde Nwakaeme ile karşılıklı oynayacaklar. Nwakaeme pozisyon itibariyle Rozier'e kırmızı kart gösterebilecek potansiyelde. Böyle bir sürpriz beklentim var maçın dışında. <laughs> Evet. Hoş.
Tahmin mi temenni mi bu? <laughs> Öyle şaka yapıyorum ya, espri yapıyorum, olur mu öyle şey?
Tahmin yok, asla öyle bir şey. Hayır, asla öyle bir şey temenni etmiyorum. Asla.
Espri yapıyorum.
Yani 11-11 kalsınlar. Herkes bir kere maçı sağlıklı bir şekilde bitirsin.
Tabii tabii kesinlikle.
Hiç öyle bir düşüncem yok. Bir kere yani maç dahilinde gerginlik olabilir ama tansiyonun abartılı noktalara gelmesini asla temenni de etmiyorum.
Skordan bağımsız, aman sakatlık falan da olmasın. Normal.
Vallahi çok keyifli bir maç bekliyorum. Bakasetas dediğim gibi yani sahada olursa başka bir Trabzonspor izleriz. Olmazsa başka bir Trabzonspor izleriz.
Kadroda var. Yani Bakasetas.
İşte ne zaman oyuna dahil olacak ama onu merak ediyorum. Aksi takdirde Beşiktaş'ın orta sahası Trabzonspor'a göre daha güçlü görünüyor. Yani özellikle hani Parmak şu anda maç kadrosuna dahil olduğunu biliyoruz. Adalesinde problem yaşamıştı ama onun durum belli.
Ama belli değil, evet.
Yani tercih edersem orada hani Parmak Berat isterim. Baker bana fazla narin geliyor.
Flavio, peki Flavio Baker, Baker değil.
Ekranda bir son dakika gelişmesi var. Araya giriyorum Ergin. Beşiktaş'tan stoper hamlesi. Siyah beyazlar Tin Jedvaj için Leverkusen'a kiralama teklifi yaptı. Biraz